Merhaba arkadaşlar. Organik kimyanın baş kısmında yer alan karbon kimyasına giriş kısmıyla karşınızdayız. Öncelikle organik bileşikler nelerdir? Onları bir tanımamız lazım. Organik bileşikler arkadaşlar canlıların yapısında bulunan ve hepsi kar-, mutlaka karbon atomu içeren bileşiklerdir. Mutlaka karbon atomu içerecekler. Ama karbon atomunun yanında yapılarında hidrojen, oksijen, azot, kükürt gibi elementler de olabilir. Yani bir karbon, bir hidrojen veya karbon veya oksijen, karbon veya azot veya bunlardan bir iki üç tanesi de beraber bir bileşiğin içinde bulunabilir. Karbonun yanında bulunacaklar. Tabii ki şimdi organik bileşikler karbon içerecek ama her karbon içeren bileşik de organik değildir. Karşımıza çıkabilecek şöyle belli başlı bileşikleri buraya yazdık. Ee, her zaman karbon taşıyan bileşikler organik değildir. Mesela karbon monoksit organik bir bileşik değildir. Mesela karbondioksit. Aynı şekilde bunlar da arkadaşlar bakın siyanür kökü, karbonat kökü, hidrojen siyanür. Bunlar karbonik asit de nedir arkadaşlar? Ee, organik bileşik sınıfında yer almazlar. Hepsi karbon içeriyor ama organik değildirler. Bunları bilmekte fayda var. Karşımıza çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi organik bileşiktir veya değildir tarzında sorularda arkadaşlar. Şimdi ilk kez organik bileşiklerden laboratuvar ortamında sentezlenen organik bileşik arkadaşlar üredir. Üre yapısı bu şekilde. Üreyi kim sentezlemiş arkadaşlar? bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Alman kimyacı Friedrich Wöhler tarafından amonyum siyanat ısıtılarak ilk kez laboratuvar ortamında üre yani organik bileşik sentezlenmiş. Bu, bu deneyin özelliği şudur. Amonyum siyanat organik bir bileşik değildir. Bakın siyanürlü yapı içeriyor, organik değil görüyorsunuz. Organik bileşik değil, inorganik bir bileşikten organik bir bileşik elde etmesi açısından bu reaksiyon önemlidir. Bu reaksiyon üç kademede gerçekleşir, üç basamakta. Size sözel olarak karşınıza gelir. E, bu reaksiyonlar çıkarsa da şu en sondakini amonyum siyanattan üre eldesini hani tanımakta fayda var. Çizmeyeceksiniz. E, reaksiyonu tanımak yeterli bizim için. Değil mi? Geçiyorum. Şimdi bileşikleri biz temelde ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Organik bileşikler ve inorganik bileşikler. Şimdi sayı açısından baktığımızda organik bileşiklerin sayıları çok daha fazla. Burada işte karbon içeren bileşikler dedik ya, karbonun çok farklı bağ yapıları var. Tekli, ikili, üçlü bağlar yapabiliyor. Çok çeşitli bağlar yapabildiği için milyonlarca, milyarlarca organik bileşik sentezlenebilir laboratuvar ortamında. Sayıları organik bileşiklerin çok fazladır. İnorganik bileşiklerin daha azdır. Organikler fazla, inorganikler daha az dedik. Organik bileşikler kovalent bağlıdırlar. İnorganik bileşikler ise genelde iyonik bağlıdırlar. Tabii kovalent bağlı olanları da vardır.
Genelde suda çözünmezler. Uygun organik çözücülerde çözünürler. Konunun ilerleyen bölümlerinde bunları da açıklayacağız. İnorganik bileşiklerin de birçoğu suda çözünür. Organik bileşiklerin bir önemli özelliği de arkadaşlar ısıya dayanıksız olmalarıdır. Isıya karşı dayanıklı değildir, çabuk bozulurlar. İnorganik bileşikler daha çok iyonik bağlı oldukları için daha dayanıklıdırlar diyebiliriz. Organik bileşiklerin tepkimeleri bazen günlerce sürebiliyor arkadaşlar. Çok yavaş ve karmaşıktır. Biraz önce bahsettiğimiz mesela Wöhler'in deneyine bakın. üç adımda gerçekleşiyor. Organik bileşiklerinde birçok reaksiyonda arkadaşlar kademeli olarak basamaklı tepkimelerde ve yavaş gerçekleşir. İnorganik bileşikler daha hızlı ve e, basit sentezlenir. Bazen patlama derecesinde e, anlık hızla gerçekleşen tepkimeler de olabilir. Erime ve kaynama noktaları organik bileşiklerin düşük. Zaten ısıya karşı dayanıksızdır. Buradan da bu yorum çıkabilir. Erime ve kaynama noktaları nedir? İnorganik bileşiklerin ise daha yüksektir. Organik bileşikler yanıcıdır arkadaşlar genelde. İnorganik bileşiklerin yanıcı olanları daha azdır. Organik bileşikler katı, sıvı, gaz halde bulunabilir. İnorganik bileşikler ise daha çok katı halde bulunurlar diyeceğiz. Mesela organik bileşiklere örneklerimiz bakın. Etil alkol, işte şeker, asetik asit, metan gazı gibi. Bunlar organik bileşiklere örnekler. Zamanla konu ilerledikçe daha iyi anlayacağız. Mesela siyanürlü bakın, metal, metal. Bakın bunlar da nedir? İnorganik bileşiklere örnektir. İyonik bağlı yapılar görüyorsunuz. Burada da hepsi ametal görüyorsunuz. Kovalent bağlı yapılardır bunlar da. Devam ediyoruz. Şimdi organik bileşiklerde karşımıza çıkacak sorularda basit formülü nedir? Molekül formülü nedir? Basit formül kaba formül. Sadece bileşiği oluşturan atomların türünü belirtiyor. Yazabileceğimiz en sade hali, yani karbondan ve hidrojenden oluşuyormuş. Aynı bileşik, bakın bununla bu aynı bileşik. Molekül formülüne geçtiğimizde, yani gerçek formüle geçtiğimizde şununla karşılaşıyoruz. Karbon üç katına çıkmış. O zaman hidrojen de üç katına çıkacak, on iki. Yani bu bunun gerçek formülü, molekül formülü iken bu da bunun en sade hali, yani sadeleştirilmiş halidir aslında basit formülü. Peki basit formül elementlerin türünü, atomların sayılarının birbirine oranını gösterir dedik. Mesela bileşiği oluşturan atomların türünü belirtir. Karbon ve hidrojenden oluştuğunu burada görebiliyoruz. Atom sayıları oranı, bakın bire dört oranı var. Elementlerin atom kütleleri bilinirse diyor, bileşiğin kütlece birleşme oranı ve kütlece yüzde bileşimi bulunabilir. Ne demek istiyorum? Mesela bununki karbon on iki, hidrojen de bir olduğunu bilirsem, buradan bir karbonun dört hidrojenle reaksiyona girdiğini görebiliyorum değil mi? Karbon yerine molekül ağırlığını, hidrojen yerine de molekül ağırlığını yazarsam bakın burada on iki bölü dörtten üç oldu. Bunun kütlece birleşme oranını da buradan bulabiliyormuşuz. Peki gerçek formül bize neyi gösterir? Ee, bileşiği oluşturan elementlerin gerçek atom sayılarını verir. Yani bu en sade hali, bu da gerçek hali.
Burada elementlerin mol sayıları, molca yüzde bileşimleri, birbirine oranları görünüyor. Elementlerin işte atom kütleleri aynı şekilde verilirse molekül ağırlığı bulunabilir. Mesela bunu işte karbon on iki, hidrojeni bir olarak bize verdiğinde üç tane karbon on iki artı bir, on iki tane de burada hidrojen olduğunu görüyoruz. Buradan molekül ağırlığını hesaplayabiliriz. Aynı şekilde atomların da kütlece yüzde bileşimini bulabiliriz. Peki molekül formülü basit formül arasında bir bağıntı kurabiliriz. Basit formülü n ile çarptığımızda n burada bakın üç katı, görüyor musunuz? Buradaki n'imiz üç. üç katına çıkmış. N ile çarptığımızda molekül formülünü bulabiliyoruz. Aynı şekilde basit formülün kütlesini de yine mesela bu soru için üç diyebiliriz. Başka sorular için daha farklı olabilir. N ile çarptığımızda yani karbon atomunun sayısı diyebiliriz. Ne diyeceğiz? Molekül kütlesine ulaşmış olacağız. Şimdi organik bileşiklerde formül gösterimi birkaç şekilde gösterilebilir. Mesela C dört H on dediğim bu arkadaşlar kapalı formülü. Bu bileşiğin kapalı formülü arkadaşlar gerçek formülüdür. Öyle değil mi? Bunun en sade halini yani basit formülünü yazmaya çalışsam, basit formülünü yazmaya çalışsam ne diyeceğim? Orada da arkadaşlar şunu dememiz lazım. Ee, en sade haline getireceğim, öyle değil mi? Ee, sadeleştirelim. Mesela C iki H beş, bu da bunun basit formülü olacak. Şimdi bu kapalı formül. Kapalı halde sadece atomların cinsi ve sayısı belli olan formülü biz kapalı formül diyoruz. Basit formülü biraz önce gördük. Açık formüle baktığımızda ise açık formülde dört tane karbonumuz var. bir, iki, üç, dört. Karbon dört A'dadır. dört A'da olduğuna göre dört bağ yapacak diyeceğiz. Şöyle bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört şekilde dört bağ yapacak şekilde çizgileri yerleştirdiğimizde her bir bağda bakın hidrojen yazıyorum. üç hidrojen, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Görüyor musunuz? Bakın C dört H on. Bütün bağları açık şekilde yazılmış hali de bunun açık formülüdür diyebiliriz. Yarı açık formülde ise şunları arkadaşlar gruplayarak kapatabiliyoruz. Mesela şurada ne var? Bir C H üç var, öyle değil mi? Bir C H üç çizgimizi çektik. Şurada ne var? Bir C H iki var. Şurada bir C H iki daha. Şurada ne var? Bir C H üç var. Buna da arkadaşlar yarı açık formül diyoruz. Bir de çizgi formülümüz var. Bunu şimdi çıkardılar. Müfredatta artık karşımıza pek çıkmıyor ama test kitaplarınızda yine karşınıza çıkacağı için e, burada bunu göstermek istiyorum. Çizgi formülünde arkadaşlar karbonlar ve hidrojenler yazılmaz. Onun dışındakiler yazılır. Fonksiyonel gruplar karbon, hidrojen içeriyorsa onlar da yazılır. Şimdi fonksiyonel grupları ileride ne olduğunu öğreneceğiz. Şimdilik şunu bilelim. Karbon ve hidrojen yazılmaz. Mesela şunun bak çizgi formülünü yazmak istesem bir, iki, üç, dört karbonlu. Her bir karbonu şöyle nokta şeklinde gösteriyoruz.
Sonra bu karbonları şu noktaları birleştirdiğimizde şimdi bu, bu şekil bize şunu ifade eder. Şimdi düz çizebilirdik ama orada şimdi karbonların yeri belli olm- olmayacağı için nasıl genel bir kabul var? Şöyle çizikli, zikzaklı çizmek var. Mesela şurada bir, iki, üç, dört karbon. Buradan anlarım. Burada bir köşede olduğu için C H üç var. Yani tamamlayacaksınız. Karbon dört bağ yapar şeklinde. Burada iki bağ, üç bağ, dört bağ. İşte şurada bir C H iki var. Bu da aynı şekilde dört bağ tamamla. Burada bir C H iki var. Şurada da bir C H üç var diyeceğim. Yani kapalı çizgi formülünü çizdiğimizde de şöyle bir, iki, üç, dört bu şekilde olacak C dört H onun formülü arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi bir sorumuza bakalım bununla alakalı. Diyor ki C X, H Y ve O Z bileşiğinin dokuz gramında bu bileşik kaç grammış? dokuz grammış. üç nokta altı gram karbon varmış. üç nokta altı gram karbon varmış. dört virgül sekiz gram da hidrojen varmış. Şey, oksijen varmış. Hidrojeni bulabiliriz, öyle değil mi? Şurada üç virgül altı ile dört virgül sekizi toplasam sekiz virgül dört yapar. Bunu da toplam dokuzdan çıkarırsam sekiz virgül dört ne yapacak? sıfır virgül altı. Geri kalan değil mi? Yani hidrojen de neymiş? sıfır virgül altıymış. Şimdi bunların gramlarını biliyorum. Şurada molekül ağırlıklarını vermiş. Her birinin molünü bulsam, N karbon desem üç virgül altı bölü molekül ağırlığı on iki. Ne yapar? üç katının bir virgüllüsüdür. sıfır virgül üç mol karbon varmış bu bileşikte. Oksijene bakıyorum. Ya da hidrojene bakalım. Sırasıyla gidelim. E, N hidrojen. Hidrojen sıfır virgül altı gram bölü molekül ağırlığı bir. sıfır virgül altı molde hidrojen varmış. Oksijenin molüne geçiyorum. dört virgül sekiz grammış. Molekül ağırlığı on altı. üç katının bir virgüllüsü sıfır virgül üç mol olacak. Bunları en sade halde yazarsam sıfır üç şunları atabilirim, öyle değil mi? üç, altı, üç yine sadeleştirdiğimde üçe bölersem şurası bir, şurası iki, şurası da bir oldu mu? Yani karbondan bir tane, hidrojenden iki tane, oksijenden de bir tane var. Birler yazılmaz. Bunu daha sade bir şekilde yazarsam C H iki O şeklinde olacak bu bileşiğin basit formülü diyebiliriz. Devam edelim. Şuna bakalım arkadaşlar. Şimdi burada bir organik bileşik tam verimle yakılıyor diyor. Şimdi organik bileşiğin ne olduğunu bilmiyoruz. Şöyle yazalım. Ee, bu bileşiğin ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle diyelim. X diyelim. Şimdi X azalmış. Onun yanında azalan kim var? Oksijen. Zaten yanma reaksiyonu. Oksijenle reaksiyona girmek, öyle değil. Oksijenle reaksiyona soktum. Ok çektim. Ne oluşmuş? Karbondioksit ve su oluşmuş, öyle değil mi? Şöyle diyelim. Başlangıçta elimde ne vardı? Başlangıç. Şöyle değişim diyelim. Her zaman yaptığımız işlem. Çek çizgiyi. Şöyle sonuç diyelim. Başlangıçta X'ten ne kadar varmış? sıfır virgül yirmi beş mol.
Oksijenden ne kadar varmış? bir virgül yirmi beş mol. Bakın şunları aldım. Şunlardan başlangıçta yok. Sıfır, öyle değil mi? Sonra reaksiyonun sonuna bakın. X tükenmiş. Oksijenden sıfır virgül yirmi beş kalmış. Bunlardan da sıfır virgül yetmiş beş, sıfır virgül yetmiş beş oluşmuş. Şimdi sonuca bakarak harcanma oluşma satırına ulaşabiliriz. Şöyle diyelim. sıfır virgül yirmi beşten sıfır kaldıysa şuradan sıfır virgül yirmi beş harcanmıştır. sıfır virgül yirmi beş kaldı. bir virgül yirmi beş vardı. Demek ki buradan bir harcanmış. Öyle değil mi? Şunlardan hiç yoktu. sıfır virgül yetmiş beşte oluşmuş. Şimdi buradaki harcanma oluşma satırı var ya şurası. Bize şu reaksiyondaki katsayıları verir. yirmi beş, yüz, yetmiş beş, yetmiş beş. En sade haline getirirsem şuna bir desem, şuna dört, şuna üç, şuna da üç diyebilir miyim? Öyle değil mi? Sadeleştirdiğim zaman bu şekilde karşıma çıktı. Şu reaksiyonu şurada bir daha yazmak istiyorum. Şimdi X buldum, artı ne buldum? dört tane O iki buldum, dört mol. üç mol C O iki buldum. üç mol de H iki O buldum. Öyle değil mi? Bunlardan faydalanarak şuradaki X'i bulabilirim. Reaksiyona giren ürünler ve girenlere bakacaksınız arkadaşlar. Atom sayısı ve cinsi reaksiyonlarda korunur. Öyle değil mi? üç karbon oluşmuş. Demek ki buradan üç karbon girmiş. Şimdi baş katsayısı bir olacağına göre C üç şeklinde yazmamız lazım. Peki hidrojen altı, altı mol hidrojen çıkmış. altı mol hidrojen girmesi lazım. H altı dedik. Oksijene bakalım. Oksijen de arkadaşlar şurada altı mol var. Şurada üç mol var. Toplam ürünlerde dokuz mol oksijen var. Girenlerde de dokuz mol olması lazım. sekiz molü buradaysa demek ki bir molü burada. O zaman bir oksijen de burada olacak. Demek ki bu form, bu X'in molekül formülü neymiş? C üç H altı O şeklindeymiş diyebiliriz.